Arkadaşlar, Büyükçekmece yolunda biz Edirne'ye doğru yol alırken bir anda beş araba zincirleme kaza yaptı. Telefonu açmakta yetişemedim. Ama eğer siz de bu yoldan geçiyorsanız o kazaya girmeyin. Beş araba çarptı, zincirleme kaza. Bunu tanıdıklarınıza da söyleyin. Arkadaşlar, şu an Edirne'ye geldik. Eskiden eskiden e, Taksim videolarını görmüşsünüzdür. Şimdi de Edirne'ye gezi videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, bugün Edirne'deyiz. İşte karşınızda meşhur Edi- Edirne. Size bizim kaldığımız oteli de göstereceğim. Şu an, şu an Edirne'nin ünlü olan ciğercisine gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Gezi videolarını biliyorsunuzdur. Şimdi de biri daha çıktı. Bir de şu saate bakın. Çok güzel değil mi? Ee, annem ve babam. Babam ve annemle birlikte geldik.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
İşte babam ve annem. İşte meşhur Edirne. Güvercinlere bakın. Bakın. Bu ne? Bu heykeli gördünüz mü arkadaşlar hiç hayatınızda? Gö- görenler like atsın, görmeyenler abone olsun. Arkadaşlar, bu serinin de sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar, işte karşınızda Edirne'nin en ünlü camisi olan Selimiye Camisi. Bakın arkadaşlar. Çok büyük değil sizce? Burayı kim yaptırdı söyleyeyim mi? Sultan Selim yaptırdı. Burası herkes görmek için geliyor.
Güzel değil mi arkadaşlar? Yanında da bir tane cami daha var. Hamam var daha çok. Ha. Bir de burada uyumuş köpek var. Tatlış bir köpek. Şurada da kok bir yerleri koklayan tatlış bir köpek. Babacığım, canlı yayın açtım.
Baran'la birlikte bugün Edirne'deyiz. Edirne'ye gelmişken Selimiye Camisi'ni gezelim dedik. Şu anda Selimiye Camisi'ni görüyorsunuz. Selimiye Camisi Edirne'nin veya Türkiye'nin en büyük camilerinden bir tanesi. Baran'la birlikte burayı gezip keşfettikten sonra burayla ilgili edindiğimiz deneyimleri sizinle de paylaşacak Baran. Ben Baran'ın babasıyım. Çok memnun oldum. Bay bay.
Tamam babacığım. Sizce de güzel değil mi arkadaşlar? Ee, bu serinin de sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar burası otel odası. Yataklar. Ve size tuvaleti göstereyim. İşte burası da çıkış kapısı. Klima şuradan esiyor. Ee, şuradan da e, e, klima kumandası var. Burada da başka tuşlar var. Arkadaşlar ben şu an çizgi film izliyorum. Benim herkese iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.